Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Hasat Otel Didim'den hepinize sevgiler, selamlar. Ee, dün de söylemiştim, bugün gün organizasyonum var. Yine başladık ee, yavaştan yavaştan organizasyonlarımızı yapmaya. Tabii ki korona devam ediyor. Ee, geçen seneye nazaran bu sene biraz daha hafif geçiyor. Ama e, başladım ben hazırlıklarımı yapmaya. Ne yaptım derseniz, e, Kokostar pasta yaptım. Mercimek köftesi artı e, şöyle göstereyim, daha fırına girmediler. Bulgaristan yöresine ait tutmanik. Ee, Bulgaristan böreği de diyenler var. Biz tutmanik diyoruz. Tutmanik yaptım. Birazdan üstümü değiştireceğim. Hazırlanacağım. Gün e, için arkadaşlarımı bekleyeceğim. E, diğer aşamalarını da göstereceğim size. Artı bir de Bulgaristan turşusu koyacağım yanına. Biber turşusu. Ee, diğer aşamalarını da göstereceğim. Hepsi hazır olduğunda işte kokostar pasta, ondan sonracıma mercimek köftesi, hepsini çıkardığımda da güzel bir sunum olarak size videosunu çekeceğim. Bugün böyle yorucu bir gün. Dün bayağı bir yorucu geçmişti, söylemiştim size. YouTube kanalından arkadaşım geldi, arkasından başka bir arkadaşım geldi. Arkasından çocukları Luna Park'a götürdük ve tabii ki zaten çalışıyoruz kafe ve otel olarak. Dün bayağı yorucu bir gün geçti. Bugün de aynı şekilde günün organizasyonu var. Çekebildiğim kadar video çekmeye çalışacağım sizlere. E, akşama artık dinlenmek amaçlı bir deniz kenarı yaparız herhalde, değil mi Şevket Bey? Evet. Evet dedi, zilin sesini duydunuz <laughs> İnşallah. Akşam ola hayrola. Görüşmek üzere ilerleyen safhalarda. Ben şimdi gidip üstümü değiştireyim. Azıcık güzelleşeyim ya. <laughs> Görüşmek üzere. Evet, merhabalar tekrardan. Gün için hazırlıklarım tamam. Tutmaniğim pişti. Bir tanesi daha fırında. Şöyle göstereyim. Şu da kokostar pasta. Gördüğünüz gibi. Şunlar da mercimek köftem, limonlarımız ve marullarımız. Bugün yine güzel bir organizasyon geçirmiş olacağız. Müşterilerime afiyet olsun. Şöyle. Evet, bugünkü sunumuma başladım. Ee, gördüğünüz gibi tabaklarım böyle. Ee, mercimek köftesi, Bulgaristan usulü tutmanik, kokostar pasta ve göçmen turşusu, biber turşusu. Ee, bugünlük böyle. Şöyle göstereyim. Misafirlerime afiyet olsun. Niye güzel günlerde birlikte olmayalım? Sizleri de Hasat Otel Kafe'ye bekliyoruz. Bunlar gün organizasyonları için. Sizler de gün organizasyonu ya da konaklama için bizi tercih edebilirsiniz.